Bu üçüncü senedeki kütüphane değil mi? Yani 3 senedir kütüphanelere katılıyorsun. İlk senedeki kütüphane ile son senedeki kütüphane arasında sendeki böyle bir şeyler değişiyor mu acaba? Biraz onunla ilgili bir şeyler söyleyebilir misin?
Yok, valla pek değiştiğini zannetmiyorum. İlk günkü heyecan yine var.
Aha.
Çünkü insanlara ön yargılarını kırarken, insanların sorularını cevaplarken şey yok yani, hep aynı insanlara hitap etmediğin için, hep değişik insanlardan karşılaştığın için o yüzden her gün değişik değişik heyecan duyuyorsun.
İlk kütüphaneye geldiğin günü hatırlıyor musun peki? Yani ne hissediyor insan böyle kitap olduğu zaman ne hissediyor?
Valla kitap olmak, canlı bir kitap olmak ya benim için pek fazla bir şey yapmadı.
Biraz onunla ilgili bir şey söyleyebilir misin acaba?
Yani çok şoke edecek ya da yani çok şeyi enteresanlığı bende yok. Çünkü ben hayatım boyunca kendimi anlatıyorum. Yani ben zaten ömrüm boyunca her topluma girdiğimde, her gruba girdiğimde bir kitap olarak kendimi anlattığım için yani yaşayan kütüphanenin böyle bir şey yani düzenlenmesi, Türkiye'de olması benim tek başına olmadığımı gösterdi. Bireysel olarak çalışıyordum. Şimdi grup halinde çalışıyorum. Bir farklılık bu var yani.
Yaşayan kütüphane senin hayatında bir şey değiştiriyor mu acaba?
Yaşayan kütüphane benim hayatımın bir parçası oldu. Tekrar bir aktivist yönümü, ruhumu çıkardı ortaya. Bir de yani yaşayan kütüphane sayesinde başka aktivitelerde de bulunabileceğimi düşündüm. Ki öyle bir şey de var. 2010 Avrupa şeyinde var. Bu İstanbul portreleri.
Hı.
Orada işte oraya bir katılım, bakalım seçmelere katılıyoruz. Öyle bir olay var. Yani zincirleme gidecek diye düşünüyorum. İnşallah daha da büyüyecek. İnşallah eskimeyiz. Erken emekliye ayrılmayız. Öyle diye düşünüyorum yani.
Tamam. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.